Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 3 Ekim Pazar İstanbul At Yarışı tahminlerini vereceğim. İstanbul'a geçmeden evvel kısaca bir bugün İzmir analizlerine bakalım arkadaşlar. İzmir'de gün üzerinde başarılıydık arkadaşlar. Birinci altılı ganyanımız 5'te kaldı. Kurgu bankımıza yattık. İkinci altılı ganyanı yakaladık. İkinci altılı ganyan para vermedi. Birinci altılı ganyanın bizim kurgu bankumuz gelseydi daha fazla bir ikramiye alacaktı. Nasipte yokmuş arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar. Birinci ayakta, birinci koşuda 1 numara, 10 numara geldi. 1 numarayla yürüydü. Biz 1.12 dedik. İkinci koşuda 7 numara Hikmet Han geldi. Büyük kurguda önerdik. Kurgu bakımımız 2 numara adamımdı. Dördüncü oldu arkadaşlar. Kaan Gökçe atı süremedi. 12 numara Süleyman geldi. Biz burada yattık birinci altılı ganyanın üzerinde. Burada 5 numara Kayasın geldi. Size önerdik. 6 at içerisinde önerdik. 4. sırada önerdiğimiz bir attı. Burada 1-7-4 dedik. 4 numara Poker Face geldi. Burada 1 numara Ağda Adaş geldi. Önerdik. Burada 3 numara Defneli geldi. Önerdik. Crazy Amazon Banko dedik. Erkek üçlüsü geldi. Buraya 1-10 dedik. 1 numara geldi. Son ayakta 3 numara Anayurt Alternatif Banko'ydu. 1 numarayı önerdik. Pardon, 2 numara Atık Soylu geldi. Hem ikinci altılı ganyanı yakaladık. Birinci altılı ganyanımız 5'e kaldı arkadaşlar. Faydamız oldu, ne mutlu bize. Bulanları tebrik eder. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Şimdi de abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar yani İstanbul'da gün üzerinde 8 koşulu bir program vardır. 4'e çeyrek kala 1. koşuda dörtlü ganyan, saat 5'te 3. koşuda altılı ganyan başlar. Biz analizlerimize 3. koşuyla başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar saat 5'te 3. koşu altılı ganyan başlar. Handikap 21. 4 ile yukarı Araplar 1300 metre sentetik. Burada ilk atım 1 numara Superman. Daha sonra 5 numara Yol Kral. 8 numara Kral Ömer ve 2 numara Hızlı Asiye. Arkadaşlar orta ölçekli kuponlar için bu 4 at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3 numara Taşsız Kral. 4 numara Yalçın. 7 numara Subike. 9 numara Arapoviç. Yani daha sonrasında harç yaptık arkadaşlar. İlk koşu zordur arkadaşlar. Arkadaşlar saat 5.30'da 4. koşu altılı ayağın ikinci ayağıdır. Şartlı 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çiğ. Burada ilk atım 10 numara Winderek. Arada sonra bir yarış gördü arkadaşlar. Bu at kalter bir attır. Daha sonra 6 numara Çav Çav Çav. Daha sonra 2 numara Amadis. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için bu 3 at yeterlidir. Daha sonra 3 numara Milvus. 4 numara Sinirli Çocuk. 11 numara Weiner Gasol. Ve 12 numara Knowing Me. Bu 11-12 sürpriz önerdik arkadaşlar. Orta ölçekli kupalar arkadaşlar 10, 6, 2 yeterlidir arkadaşlar. İsteyen 3 numarayı da dahil edebilir. Yani 10 numaraya da güvenelim arkadaşlar. Bir yarışta görmüş olsaydı hiç gözü kapalı banko verecektim. Arada sonra da bir yarış gördüğünden dolayı biraz tereddütlerim var. Arkadaşlar saat 6'da 5. koşu şartlı 5 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre sentetik. Buraya ilk atım 6 numara Winnerman. Daha sonra bir rakip önereceğim. 8 numara Blanchard. 6-8 arkadaşlar. Arkadaşlar saat 6.30'da 6. koşu grup 3 2 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik. Buraya atın Kurtelen'in atı olan 6 numara Vardin Cif. Bir rakip önereceğim. Arkadaşlar 6 numara kaçacaktır. 3 numara kaçacaktır. Ben 5 numara Temurkan diyeceğim arkadaşlar. 6-5 yeterlidir. Birkaça bir sprinter verdim arkadaşlar. Arkadaşlar saat 7'de 7. koşu Altılıganın 5. ayağıdır. Grup 2 1400 metre çim. Arkadaşlar burada 14 numara Arya Livia Banko'dur bende. 14 numara Banko'dur. Sana bir hafta korkuyorum arkadaşlar. 7 numara Ova Kartalı. Sürprize zaten son 3 ayağı kısa geçtik arkadaşlar. At yazmak isteyenlere 7 numara Ova Kartalı arkadaşlar. 7 numara Ova Kartalı. Yani 14 7'de sıralı ikili alabilirsiniz. Arkadaşlar saat 7.30'da 8. koşu altılı ganyanın son ayağıdır. Buraya atım 1 numara Act of God. Daha sonra 6 numara Gökdoğan Karataş'ın bindiği. 8 numara Royal Baby. 7 numara Namık Bey. 12 numara Kızım Simge. 13 numara Siyasra. Abi oynayan arkadaşlarımız bu 10 numara tüm tuzaklıyı da dahil edebilirler akıl sözlerine. 10 numarayı da dahil edebilirler. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinden değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz arkadaşlar. Umut ederim faydamız olur. Şöyle kısaca bir şey yaparsak belki de fazla söyledik. Burada 14 numara banko dedik. İsteyen arkadaşlarımız 7'yi de dahil edebilir. Çünkü buraya 2 atla geçtik. 2 atla buraya geçtik. 6-5 dedik. Buraya 8-6 dedik. Buraya 6 at önerdik. İlk ayağı da kapattık arkadaşlar. Ben değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar.